Evet, videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Videolarımı YouTube'a attığım için çok uzun olmaması için çaba gösteriyorum. Fakat muhabbete dalmışım. Ay siz çok yakışıklısınız, beni döversiniz, kaçayım. Tipsizler ya. Neyse. Murt oynadığım bir oyunum var. Orada bayağı iş yarıyor bunlar. İnanın taş da kırıyorlar, savaşıyorlar da, her işi yapıyorlar yani. Bir eve temizliğe gelmiyorlar. Dıdıp tıs. <laughs> Neyse. Şimdi. Sus lan. Keserim seni de şimdi ciciklerim ağrıyor. Neyse. Tıkır tıkır. Oo, bu mu oldu sana diyor. Burada ya ağlamasıyla ilgili bir şey söyledi ya da neyse, daha fazla spekülasyon yapmayacağım. Ne diyeceksin bakalım. Oo, dur. Masumiyetler çürüyor. Wilson hiç söylemiyorsun. Zaman kazanıyorum şu an. Nereye gidiyorsun Wilson? Yat, pişir. Hah. Evet. Kaç? Ne, şunu yiyeyim. Kaç tokluk veriyordu? 126. Hop. Evet. Ziyan ettik bir kısmını ama neyse. En azından bakalım bunun eline alınca ne diyecek. O kadar şeker yedikten sonra bunlara ihtiyacım olacak. Cadılar Bayramı'nda şeker yiyor ya bu fırlamalar. Evet. Şu güzelim lambamızı yakalım. Maceramıza devam edelim. Sadece olanı yakayım. Düt düt düt. Valla ortada bir şey yoktur herhalde ama. Tıkı tıkı. Uyuyor musunuz siz? Ben tüy toplamıştım değil mi sizden? Ha, yine de toplayayım biraz. Dünyanın en kötü berberi 2. bölüm. Ferahlamışsındır.
Ama da bu işleri Selçuk yapar da artık Don't Starve Together oynamıyor. Sıkılıyormuş beyefendi. Hep aynı şeyleri yapmaktan. Tabii FPS oyunlarında sanki hep sürekli farklı şeyleri yapıyoruz da. Neyse. Siz ferahladınız mı biraz? Siz de kırpayım mı lan tipsizler? Makas da burada dursun abi. Zaten pahalı bir şey değil. Ay seni kırkardım neyse. Sen de öyle kal. Sürünün lideri olursun. <laughs> Ay akıl sağlığım yükselsin. Neyse. Evet, burada da hiçbir nane yokmuş fakat varmış. Örümcekler varmış. Aynen. Oo, yarın kış başlıyor. Nerede benim muhteşem şirinlikteki şapkam? Hadi. Donuyorum, donuyorum. Ah donuyorum, donuyorum. Sizden de tiksiniyorum. Defolun gidin. Çirkin şeyler. Ah donuyorum. Evet, sanırım bir eve gidip gelmem gerekecek. 9 gün sonra Deerclops gelecek arkadaşlar. Ay yuvasız kalmış bu. Seni kim yuvasız bıraktı acaba? Tentacle, tentacle. Tentacle, tentacle. Tentacle, tentacle. Tentacle, tentacle. Chester, Chester, Chester. Da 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 da. Aç gözünü koş. Tosunum nasılsın? Chester'ım. Eski dostum. Lan. Ne diyorsun emmoğlu? Kış gelmiş uyu ya. Ay sağ ol. Çok düşüncelisin. Chester adamım ne yaptın ya? Aslan koç. Erkek. Adamın dibi dibi. Canım Chester'ım hadi gel. Domuz krala bir uğrayak. Acık bankadan para çekek. Şimdi efendim. Kış şapkam var. Pısırık bir şekilde bu şapkayla mı geçirsek? Şunları alalım. Repo yaparız. Ah.
Şimdi çok yakın tabii değil mi? Et vereyim de totomdan ayrılma. Yanlış yere mi gidiyorum ben ya? Domuz Kral'a gideceğim diye. Şuradan bir köprü yapayım olmadı daha sonra. Aa, siz ne zaman 3 oldunuz ya? Bunu yıkmak lazım arkadaşlar. Queen olmasından hiç hoşlanmıyorum. Koçum Chester kahraman. Chester biraz bu tarafa geldi şimdi. Sülaleleri çıkmasın ha. Gel bakayım. Chester'ın canı hızlı bir şekilde doluyor arkadaşlar. Çok aşırı damage almadığı sürece Chester'ın tanklamasını sağlayabilirsiniz. Yani hiç şikayet ettiğini görmedim yani. Sağ olsun. Bu arada örümcekleri üçer üçer kesmeye çalışın. Kaç, kaç, kaç. Kaskım yok, hiçbir şeyim yok. Kaç. Ah totem. Abi bir Allah'ım, Allah'ım ne kadar lüzumsuzsunuz ya. Ne kadar lüzumsuzsunuz ya. Yanlışlıkla bir de vurursam var ya öldürürler. Gelin buraya. Gelin buraya. Girmeyin eve. Ha, üşüdüm. Bir de canınızı fullleyip gelmişsiniz. Ha, vur vur vur. Vur. Oğlum öldüreceğim. Her türlü öldüreceğim sizi. Her türlü öldüreceğim sizi. Bu arada örümcek totem varmış. Hiç inventory'me de baktım yok. Düzgün. Tak Wilson'cığım. Kahraman Barbar Conan skinimizle. Hadi bakayım. Açık da canımızı fullleyelim. Ha. Gel gel. Memlekette ne kadar örümcek var gelecek şimdi. Oo! Çok sakat işler yapıyorum. Çok sakat işler yapıyorum. Çok sakat işler yapıyorum. Çok. Evet. Video çekerken ölmek. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak bilsin. Hiç. 2-3 kıytırık Monster Meat için canını riske attığına değmez. Evet, erkekliğin onda dokuzu kaçmak arkadaşlar. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Zaten canın az. Şapkanı tak, yürü. Ama geri döneceğim.
Wilfried değiliz. Wilson'ız arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Fantaziye gerek yok. Ben kendim girdim o fantaziye. Farkındayım. Şunu bir yakalım. Acık ısınalım. Neden? Canım az. Vallahi. Sakat işler yaptık. Şimdi abi zaten kurt mut gelir. Ne yapacağız? 9 tane örümcek ağımız var. Acaba evde örümcek ağı bıraktım mı? Şimdi canımı arttırmak için çadır yapabilirim. Eve gidip canımı toparlayıp tekrar gelip örümcek kesebilirim. Eve gidince kış geldi zaten. Orada ağaç kesmenin bir sakıncası yok. Kışın şey çıkmıyor. Ayrıca kuş tuzağım var. Ama altınım az. Ama altınım az ama oyuncağım var, satarım. Süper. Eve gidip bir süre evde takılabilirim arkadaşlar. Çünkü ateşle oynamaya başladım. Açıkçası video çekiyorum. Ölüp de rollback atıp size mahcup olmak istemiyorum. Neyse.